Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Sadakallahul azim. Aziz kardeşlerim, bu sene Ramazan ayının temasını Ramazan ve iyilik diye belirledik. Ramazan başlı başına bir iyilik ayı. Orucuyla, namazıyla, teravihiyle, fitresiyle, fidyesiyle, zekatıyla, mukabeleleriyle, Kur'an ayı oluşuyla başlı başına bir iyilik ayıdır. Bizim bir iyilik hareketimiz var. Bundan elli sene önce, önümüzdeki cumartesi, önümüzdeki Perşembe günü inşallah on üç Mart'ta kuruluşunun tam ellinci yılını tamamlamış olacak olan Türkiye Diyanet Vakfımız var. Türkiye Diyanet Vakfı elli yıldır çok büyük iyilikler yaptı. Yapmaya da devam ediyor. İşte onun en büyük iyilik hareketlerinden birisi kırk ikincisini düzenlediği Kitap ve Kültür Fuarı'dır. Çünkü orada iyiliğin yolları gösterilen kitaplar sergileniyor o fuarlarda. O kitapların en iyisi, en büyüğü Cenab-ı Hakk'ın da hemen Kur'an-ı Kerim'in başında Bakara suresinin ilk ayetinde Elif, La, Mim dedikten sonra Zelikel Kitap diye işaret ettiği o kitap. İşte bu iyilik hareketinin en önemli alanlarından birisi kitap fuarı. Fuarda kitapları okuyucuyla buluşturmak, bundan daha güzel bir iyilik hareketi olur mu? Hem Kur'an-ı Kerim'in hem de yazılan kitapların okuyucu, okuyucu ile buluşturulması. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak hamdolsun kırk iki yıldır hiç aksatmadan bu iyilik hareketini bugüne kadar getirdik. Kur'an-ı Kerim'in kırk kadar dilde farklı tercümesini yaparak dünyada insanlara, Müslümanlara ulaştırmaya gayret ettik. Demek ki dört binin üzerinde çeşit kitabı Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak yayınlayıp okuyucu ile buluşturmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, Bizim medeniyetimiz kitap medeniyeti, ilim medeniyeti, hikmet medeniyeti. Hem Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamak, hem kendimizi daha iyi tanımak, hem kainatı daha iyi tanımak, Kur'an-ı Kerim'in kevni ayetlerini daha iyi anlamak için bizim farklı eserler okumamız lazım. Önemli olan bilgi sahibi olmak ama doğru bilgiyi elde etmek, sahih bilgiye ulaşmak. Gençlerimizin, çocuklarımızın belki de onları bekleyen en büyük tehlike kirli bilgiyle çok daha fazla karşılaşmış olmaları. Kirli bilgi hem bizi hem çocuklarımızı doğru bilgiden uzaklaştırıyor. Sahih bilgiye ulaşmasını engelliyor. İşte bu fuarımızın anlamı burada daha da öne çıkıyor. Gençlerimizi, çocuklarımızı kirli bilgiden uzaklaştırmanın yolu onları kurmuş olduğumuz, açmış olduğumuz fuara, burada İstanbul'da Fatih Camii'nin hemen yanında bitişiğinde, Ankara'da Hacı Bayram Camii'mizin avlusunda, bugün yine orada da fuarımız açılıyor, başlıyor. Ramazan boyunca inşallah zannediyorum yirmi üç Mart'a kadar, yirmi üç Mart'a kadar fuarlarımız devam edecek. Hepinizi fuarlarımıza bekliyorum. Bekliyoruz bütün arkadaşlarımız olarak, bütün hocalarımız, bütün yayıncılarımız, sizleri fuarlarımıza bekliyoruz. Cenab-ı Hak bu iyilik hareketini, iyilik vakti Ramazan ayında en güzel bir şekilde değerlendirmeyi ve bu iyilik hareketinin içinde yer almayı hepimize nasip eylesin. Bu vesileyle kitapları okuyuculara, okuyucularla buluşturmak için öncelikle onların müelliflerine, yazarlarına teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. İkinci olarak yayıncılarımıza teşekkür ediyorum. Her yıl birlikte bu bayramda beraber oluyoruz. Bu bir kitap bayramıdır. Bu bir kitap şenliğidir. Okuma bayramıdır. Bütün yayıncılarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Açılışını yaptığımız kitap fuarını ülkemize, şehrimize, milletimize hayırlı eyle. Nesillerimizi kitap sevgisiyle, ilim, irfan ve hikmet sevgisiyle yetişmelerini nasip eyle.
Muhterem kardeşlerim, Türkiye Diyanet Vakfı'nın kırk ikinci Kitap ve Kültür Fuarı'nın açılışını hep birlikte yapıyoruz. Cenab-ı Hak kitaplarımızı bol bol okuyan insanların sayısını artırsın. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim izninizle.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ olun. Nasılsın? Şöyle. Efendim müsaadenizle efendim. Hayırlı olsun. Maşallah. Maşallah.
İslam sevgisiyle alakalı çocuklar.